Geldiği durum belli. Ülkemizi yokluğa, yoksulluğa sürükleyenler her yerde alkışlar alkışlarını başaracağız.
Herkese merhaba. Şu anda e, Gündoğmuş'ta Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Cumhuriyet Halk Partisi Gündoğmuş Belediye Başkan Adayı Nurettin Sönmez e, seçim mitingini gerçekleştiriyor.
Hepiniz görüyorsunuz. Ve yaşadıklarımız da var.
E, Gündoğmuş için hatırı sayılır bir kalabalık var.
İhbar
Şöyle arkamdan göstermeye çalışıyorum.
bilmiyorum.
E, mikrofonda e, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi e, Milletvekili
Durum ortada. Ülkenin malum fiyatı ortada.
Aliye Coşar konuşuyor.
Vatandaşlarımıza da güveniyorum.
Öncesinde e, kısa bir sunum yapıldı ve ilçe başkanı e, bir konuşma yaptı.
Hatta bunların hesabını soracaksınız.
İnsanlara e, geldikleri için teşekkür etti.
Emekli maaşı on bin lira.
E, belediye başkanı Muhittin Böcek'in selamını iletti.
Ne var?
Ardından e, Aliye Coşar e, kürsüye geldi.
otuz bin maaşa hesabını soracaksınız.
E, birazdan da Nurettin Sönmez'in konuşma yapmasını bekliyoruz.
Ve her yerde ittifakını oluşturuyoruz.
E, becere, şayet becerebilirsem kamera ayarlarını e, arka tarafa çevirip
Gündoğmuş da ittifakını oluşturacağız. Antalya Büyükşehir Muhittin Başkanı Gündoğmuş içinde Nurettin Sönmez Başkanımıza sizlerden destek istiyoruz.
evet,
Hep birlikte çalışacağız.
şu anda telefonu arka kameraya aldım.
Hep birlikte başaracağız.
Meydanı izliyoruz.
Bir Nisan'da da Gündoğmuş daha farklı olacak, daha güzel günler gelecek. Sağ olun, var olun, var.
Aliye Coşar şu anda konuşmasını bitirdi. Tekrar sunucu e, arkadaş kürsüye geldi. Bu arada e, Aliye Coşar'ın danışmanı Ali Rıza Akkaş e, kameramıza takıldı. Kendisinden Gündoğmuş'la ilgili bir değerlendirme alalım.
Nurettin Hoca'nın ben de şaşkınım esasında bu dönem. İlk defa bu kadar yakın yaklaştığımızı düşünmüyorum Gündoğmuş'ta. Yani aşağı yukarı yirmi yıldan beri seçim çalışmalarına gelmiyor Gündoğmuş'ta. Yani bu dönemde eğer olmuyorsa Gündoğmuş, bir şey demiyorum.
Yani Gündoğmuş kazanılır diyorsunuz.
İnsanlarımızın takdiridir tabii. Çok yakınız kazanmaya. Daha belki iki kilo öndeyiz yani Gündoğmuş'ta. Çünkü Nurettin Hoca'nın insanlarla iletişimi e, muhteşem. Bunu da bizzat yaşadığım için öğretmen olmasının getirdiği bir şey, insanlara dokunmasını çok güzel beceriyor. Çok da güzel dokunuyor insanlara. Bence Gündoğmuş Nurettin Hoca'da gerçekten hak ettiği seçilir.
Peki. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum yayına.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Evet, yayınımıza devam ediyoruz. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Yöneticilerinden birisi, il başkan yardımcılarından birisi kürsüye geldi. O konuşmasına devam ediyor. Biz e, alanı aktarmaya devam edelim. E, bir Mitingi izleyen Antalya'dan tanınmış bir isim Vedat hocamız kameramıza takıldı.
Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Vedat hocamdan bir e, değerlendirme alalım Gündoğmuş'la ilgili.
Değerli hemşehrilerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim.
Hocam canlı yayındayız.
Canlı yayındayız. Seçim sandığına girdikten sonra il başkanlığımızda
E, çok güzel bir e, miting, çok coşkulu. Bahar gelmiş Gündoğmuş'a.
en çok konuşulan ilçe hangisiydi ben sizlere sormak istiyorum ve cevabını vereceğim.
Gündoğmuş'a bahar gelmiş diyorsunuz. Peki, teşekkür ediyorum hocam.
Ne Muratpaşa'ydı, ne Konyaaltı'ydı, ne Kepez'di, ne Manavgat, ne Alanya, ne Gazipaşa. İl yönetimimizde ve il başkanlığımızda en çok gündem olan, en çok konuşulan ilçe tabii ki Gündoğmuş'tur.
Ee, ileride yine Antalya'nın önemli isimlerinden e, Kutay Meriç'i görüyorum. Kutay Başkan'ın yanına yaklaşıyoruz.
Tabii bunları duyan e, partimiz olsun, partisiz olsun insanlar diyorlar ki ya nedir bu Gündoğmuş'un önemi?
Kutay Başkanım,
Bir Muratpaşa'nın mahallesinin yarısı kadar oyu yok.
Gündoğmuş seçimiyle ilgili sizden de bir görüş alalım.
Bir Kepez'in mahallesinin yarısı kadar oyu yok.
Canlı yayındayız.
Ne olur ki Gündoğmuş alsak almasak.
Nurettin Başkan'ı epeydir ziyaret edememiştik.
Tabii öyle mi? Tabii ki değil.
Bugün mitingi var ve konvoyu vardı.
Gündoğmuş ne demek? Eğer siz bize destek verirseniz, siz bize oy verirseniz öncelikle Gündoğmuş kazanacağız.
Ziyaret ettik. Gerçekten büyük bir ilgi var Nurettin Başkan'a. Gündoğmuş halkı Nurettin Başkan'ı bağrından bu yörük çocuğunu benimsemiş.
Eğer Gündoğmuş halkı bize destek verir, Gündoğmuş halkı bize oy verirse
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Antalya'yı kazanacağız.
Evet, bütün iç, içeride gezmeye devam ediyoruz.
Eğer Gündoğmuş halkı bize destek verir, Gündoğmuş halkı bize oy verirse Türkiye'yi kazanacağız hep beraber.
Bir yandan konuşmalar devam ediyor. Bu arada ilginç dövizler var sevgili dostlar.
Değerli hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, Gündoğmuş deyince çok konuşuyoruz. Belediye başkanı adayımız da çok bahsetti, ilçe başkanımız da çok bahsetti. Ne akla geliyor? Uzak geliyor. Gündoğmuş uzak, birçok insanın yolunu bilmediği bir ilçe. Tersine göç, gençlerin şehre göç ettiği, tamamen yaşlıların kaldığı bir mahrumiyet bölgesi. Memurların gelmek istemediği, gençlerin şehre inip iş aradığı, sadece yaşlıların kaldığı, fakirliğin, yoksulluğun, hizmet alımının çok son derece sınırlı olduğu bir ilçe akla geliyor. Ama on beş yıldır bu ilçeyi yönetenler genel iktidarında bir kolu olarak ne yaptılar Gündoğmuş'ta? Neyi güzel yaptılar? Hiçbir şeyi güzel yapamadılar maalesef. O yüzden bir, bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Artık kalıplarımızdan çıkmamız lazım. Halkçı belediyeciliği, sosyal belediyeciliği Gündoğmuş'a getirmemiz lazım. Peki nere, neden Nurettin Sönmez Başkan'ı seçeceğiz biz? Nurettin Sönmez Başkan kimdir? Nurettin Sönmez Başkan hayatı boyunca hayatı boyunca, boyunca güçlünün, güçlünün karşısında güçsüzü desteklemiş, haksızın karşısında haklıyı desteklemiş, zenginin karşısında da yoksulu desteklemiş. Hayatı mücadeleyle geçmiş bir başkanımız, bir hemşerimiz, bir abimiz. O yüzden Sayın Başkanımıza en güçlü şekilde destek vermenizi bir hemşehriniz olarak sizden rica ediyorum. Bir bu hayali gerçekleştirelim. Önce Gündoğmuş'u, sonra Antalya'yı, sonra Türkiye'yi kazanalım. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet. Hazır boşluk bulmuşken ben de sunumuma devam edeyim. Neden Gündoğmuş önemli? Onu anlatayım size. Gündoğmuş Antalya'nın en muhafazakar ilçelerinden birisidir. Ee, Nurettin Sönmez de e, bütün hayatı sol mücadele içerisinde geçmiş, emek ve demokrasi e, mücadelesinde yoğrulmuş, bir dönem, e, birkaç dönem Eğitim Sen'in başkanlığını yapmış bir isim. Gündoğmuş gibi bir e, muhafazakar e, çevrede eğer bu ilgiyi uyandırabiliyorsa bunu, buraya biraz dikkat etmek gerekiyor.
İl Başkan Sayın Arabalarından
Gerek e, Nurettin Hoca'nın kişisel özelliğini, e, aynı zamanda toplumun da e, değişim beklentilerinin bir yansıması gibi karşımıza çıkıyor Gündoğmuş.
şimdi müritlere döneceğiz. Ovalarımıza, güzel Gündoğmuş'umuza, güzel Gündoğmuş'umuza, güzel Antalya'mıza baharı yeniden getirecek Sayın Gündoğmuş Belediye Başkan adayımız Nurettin Sönmez'e.
E, birazdan tekrar e, canlı yayınımıza devam edeceğiz.